Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Elmira.
Ben Beren.
Ben Ceren.
Bugün sizlerle birlikte çok korkunç bir oyun oynayacağız.
Adı The Yellow Baby. Yani
The, the, the yellow in ba- The baby in yellow.
heh, öyle. Böyle şeytan bebek denen
Karıştırdık pardon.
Şey, e, Türkçesi ise
var ya. Şeytan bebek arkadaşlar. Herkes oynuyor.
Sarı içindeki bebek Türkçesi.
e,
Neyse e, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, arıyor biri.
This is Crown Childcare, the
Alo.
Bu bebek bakıcım lazım.
gold standard in babysitting.
Sandalye.
You have one new client
Ha. Asansördeyiz. Biri bas diyor.
Kanka rastgele tuşları var.
message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed.
Ay ben hiçbir şey dinlemedim. Bir şey olmaz değil mi?
Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Kadın dediklerini hiçbir şey dinlemedim.
The
arkadaşlar
Ben de
address is apartment
bu arada
Ay, altta Türkçesi yazıyor.
ten, Euclidean Towers, and the keys under the
Ne oldu söyle Beren.
Saksının altında diyor
arkadaşlar
plant pot.
adam.
burada altta Türkçe yazıyor.
Take care. Thanks.
Siz kendiniz okuyun. Biz okumaya okumaya üşeniyoruz o yüzden siz okuyabilirsiniz yani.
Saksının altında burada.
Heh. Çiçekli. <laughs>
Evet, şimdi oyunumuza artık
Ne yapacağız lan?
E ne yapıyorsun Allah aşkına?
yavaştan başlıyoruz.
He, saksı.
Saksıyı alsana.
Artık yavaştan oyunumuza başlıyoruz maalesef ki.
Hop.
Çok korkuyorum
Kanka bir sus.
Bismillah.
yani cidden.
Evet, e, bebeğimiz karşımızda. Ay.
Karşımıza duruyor. Bismillah çekmeden başlamayalım.
Yükleniyor diyor. Geldik. Biraz inşallah.
Arkadaşlar, arkadaşlar gerçekten çok özür dileriz. Reklam, e, evet, bu arada şey asla reklam reklam yok. E, sadece yani reklam çıktığı için özür dileriz. Bu elimizde olan bir şey değil.
Evet, e, birinci gecemiz. Bakıcı yapma zamanıymış. Çocuk böyle mi düşünüyorsun diyor. Ay. Evet, e, diyor ki bebeği besle, buzdolabından biberi, biberini al. Bu da be kalsın o zaman çocuk.
Bebeği burada bırakacağız ve buzdolabına gidip şey alacağız.
Ben nedense bebeği de mutfağa getiriyordum ben oynarken.
<laughs> Bir kalsın orada. Şimdi sıçacak altın değil mi?
Burada bebeğin gözleri çok fena bakıyor.
Yok şimdi değil.
Şimdi ne?
Sıçmıyor mu? Ay! <laughs> Attım çocuğu yere.
Ay şimdi sıçtı.
Bu ne? Ha, on yapmışız.
Şimdi ben
Niye on bu? Evet, e, çocuğu buraya bırakamıyor muyuz?
Bırakamıyoruz.
Tamam işte.
bırakamıyoruz.
Bebeği topla diyor. Bebeği toplayacağız.
Kanka o bebeği...
Tamam, bu da yapsın işte ya.
Kanka. <laughs>
Yat artık şurada. Pis bebek. Boklu. Bez al diyor. Ay.
Bak şimdi orada yok.
Aa, bebek uçtu.
Şurada.
Evet. E, topladık. Bebeği yatağına götür diyor. Şu sol üst köşeden görevler var arkadaşlar.
Arkadaşlar cidden şeytan gibi bakıyor yani.
Hadi hayırlısı.
Şimdi onu yatağına götüreceğiz.
Çok tipsiz ya.
Bu arada biz bu oyunu daha önceden oynadık. Oynamayanlar için yani
Ben oynamadım ha. Beren'den oynadı ama ben oynamadım hiç.
e, evet şey biz oynadık e, Almira'yla ama
Ne diyor? Masal kitabını bul otur diyor.
yani evet.
Prenses de geldi. Kedi olacak o zaman. Ben mantıken. Mantıken. E, bebek niye böyle yatıyor? <laughs> Attım ya.
Sen attın ya.
Ne bileyim öyle oturacağım.
Şimdi arkadaşlar e, masal okuyacağız evet.
Masal okuyacağız. Başladık.
Prens ve Kedi masalımız bu arada.
Sesimizi açalım. Okuyalım. Evet, başladık.
Arkadaşlar siz buraları videoyu duraklatarak okursunuz isterseniz.
Evet.
Biz oyunu çabuk bitirelim diye geçiyoruz.
Ee, burada arkadaşlar eğer
Evet.
burada arkadaşlar başka oyunlar oynadığınızda e, yani sesleri okuyun falan diye e, böyle bizim okumamızı isterseniz siz yorumlarda belirtin.
Çık kapıyı kapatıyor.
E, ama eğer istemezseniz zaten yazmanıza gerek yok yani.
Burası ne kilitli?
Siz yorumlarda belirtin.
Bilmiyorum, ileriki bölümlerde açılıyor kanka orası.
Burası ne kilitli? Açık açık burası.
Ne yapacaksın orayı?
Bilmiyorum ki. Kanepede T V izle diyor.
Kanepede şimdi oturarak T V izleyeceğiz.
Uyuyakalacaksın.
Evet.
Ay.
Arkadaşlar
Aa, uçak.
Oyuncak kutusunu mu atacaksın kanka? Uçak mı varmış?
Uçak oyuncu zaten.
Kanka orada soru işareti vardı, ona tıklasana.
Uçak uçuruyor. <laughs> Aa, çok iyi.
Ana uçuyorlar.
Aa.
Aha. Kanka orada soru işareti vardı. Bir de
arkadaşlar şu anda uçak uçuruyoruz bu arada.
Arkadaşlar e, bu hesap e, Almir'in hesabı ve Beren'in hesabı ortak olarak olduğu için en baştan başlattık.
soru
Haberiniz olsun. Bu yüzden hepsi açık. Normalde açık değil.
Evet.
Ha, bu da evet arkadaşlar.
bebeğin kafasını vurursun onu.
Normalde bunlar açık değil arkadaşlar.
E, eğer bebek bir şey yaparsa kafasını indiriyoruz. Kalsın burada. Önemli bir şey. Şimdi e, uyukluyoruz.
Şimdi kanepede, kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Kanepenin köşesinde sabahlayacağız yani arkadaşlar.
Tost varmış. Tost makinesi.
Şimdi uyuyoruz. Gözlerimiz kapandı.
Tost makinesi kırk, kırk bin. kırk bin evet. Ha, bebek ağlıyor değil mi? Evet ağlıyordu. Bebeği, evet bebek ağlıyor.
Evet bebek ağlıyor.
Bebeği sakinleştiriyoruz. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. E, sol üst köşeden bir zaten birinci gece diyor. Oradan görevlerimizi bakım, bakım yapıyoruz.
Evet.
Burada yok, aşağı git.
Bebek yok.
Aşağı aşağı bak aşağı.
Bebek yok.
Evet arkadaşlar burada normalde
Sa
Allah.
bizde e,
Allah.
ne yapacağız? Bebeği topla diyor.
burada arkadaşlar normalde bizde bazı şeyler açık ama sizde değil. Çünkü biz e, şu an e, yani Almira ile benim kanalımdan şey yaptığımız için yani siz oynayın açın.
Yani daha önce oynadık diyor.
Evet daha önce oynadığımız için siz şey yaparak yap, yani
Farklı hesap. Söylemiştim Beren'cim.
olsun ben yine söyleyeyim.
Bebeği
Bek düştü.
Bebek çok kötü bakıyor değil mi?
Üzüldü.
Ah be. Tipe bak, çok üzgün.
Sonra buna prenses kıyafeti giydirelim.
Aa, yine mi? Çık. Okey. Şey okumuyoruz ben sandım yine. Tabii buna niye kuzu var?
Kanka peluş oyuncak var mı?
Kurban edecekler bu kuzuyu. Yazık.
Kanepede T V izliyor.
Hı,
Yazık be.
Kurban Bayramı'nda kuzu.
Bu ne be? Çok saçma bir aile zaten.
Ee, zaten ev
Kapat be.
Kanka şu.
saçma olduğu için tablolar da saçma olabiliyor arkadaşlar.
Ay, aa faturalar çok fazla gelecek. Faturalar önemli.
Kanka bak dur bir dön.
Biz mi ödeyeceğiz faturaları?
Kanka şuradaki şey ne? Bu.
Bu e, arkadaşlar bu galiba şey. Hiç fark etmedim ha. Bu arada da e, evin önemli olan yerleri. Çünkü ev haritasına benziyor.
Kanka burada ileriki bölümlerde buzdolabın buzdolabının iç, içine falan giriyoruz.
Ruh çıkıyor değil mi?
Labirente çıkıyor orası.
Aa.
Evet.
Evet.
Orada siz artık yardım edersiniz falan.
Evet, biz sana söyleriz. Biz daha önceden oynadığımız için şey oluyor.
E şimdi şimdi biz yine uyuyoruz.
O bilmiyor.
Bir şeyler yiyeceğiz ama yine bir halt yiyeceğiz artık.
Bir şey yapıyorduk ya. Bir daha oynayalım.
Şu tost da gitmiyor artık ya. Evet, e, yükleniyor. Arkadaşlar e, bir ikinci gece arkadaşlar part part mı yapsak acaba? Ha, bu reklam için özür dileriz.
Ee, yine reklam için özür dileriz. Dediğimiz gibi elimizde olan bir şey değil yoksa.
Yine aynı şey çıktı yani. Tövbe estağfurullah.
Güzel bir filmdi. Bunu da beklesek.
Yok. E, ikinci geceye geldik. Arkadaşlar bu video azıcık fazla olacak ama e, biz başka bir bölümde başka bir videoyla devam edeceğiz.
Evet.
Bilgilendirme.
Bazı bölümler kısa, bazı bölümler uzun olabilir.
Evet. İkinci gecenin özeti ise çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı ise sana bunu yapmam yapma demiştim diyor. İkinci perdedeyiz.
Hadi bakalım neler olacak acaba.
Bebeği besle ve buzdolabından biberini alıyor. Bebek yukarıda değil miydi arkadaşlar?
Bebek yukarıda şu an galiba.
Çünkü bebek kendi kendine hareket ediyor da biz de hareket etmemize gerek yok.
Burada, burada arkadaşlar gecelerde yazıyor yani kaçıncı gecedeyim falan diye unutursanız
Evet.
Aşağı ışınlan.
görevlerin olduğu yerde zaten ikinci gece, üçüncü gece, beşinci gece yazabiliyor.
Ben bu bebeğin kafasına vuracaktım. Ben bu bebeğin kafasına vuracaktım.
Evet onu.
Salonda aşağıda masadaydı kaldırılma.
Ay ne yaptık? Ne yaptık? Bebek nerede bu? Ay, bebek kanepede oturuyor değil mi?
Oyuncak da yok bu arada.
Bebek kanepede oturuyor. Şaka gibi.
Televizyon izliyor.
Oğlum sen tek başına oturmayı nereden öğrendin? Kanka bir yere atsana şu gülümsemesi gitsin.
Ay çok güzel ağlıyor. Kurban olayım sana. Neyse sen burada otur yine.
Heh, bu daha, daha az korkunç bu.
Bebeği koy diyor, koydum. Otur yavrum otur.
Burada arkadaşlar bebeği basketbol şeyinden geçirebiliyoruz.
Kanka biberon orada mı?
Ha biberon mu dedi?
Geçirsene.
Biberon yazıyor ya, kör oldum.
Görmedim ben.
Buzdolabından biberon al diyor ya.
Aa,
İşte şimdi.
Allah.
korkuyorum arka.
Kanka şimdi dolaplara bakacaksın, dolaplara.
Aa! De. De, de. Evet bu da yok.
Ne, nereye koyuyor bu cehennem?
Heh, orada işte.
Hmm.
Onu yakalamaya çalışacağız şimdi galiba.
Hayır o ne?
Bebeği mi?
Bebeği nasıl yakalayalım?
Kanka sonra bir şeyleri yakalamaya çalışıyorduk da unuttum.
Evet. Bebe galiba daha sonra
Evet e, lütfen söylemeyelim. Alt yine de kokuttu.
kaka yapacak. Evet, kaka yapacak. Şimdi bebek kaçacak bezi alırken.
Hayır.
Kaçmayacak mı? Öyle söylüyor.
Arkadaşlar lütfen söylemeyelim. Aa!
Evet işte bez kaçıyor.
Ha evet, bez kaçıyormuş. Bebek değil.
Ya bak. Ne, ne yaramaz be.
Daha sonra bebek kaçacak bu arada be- bezi yakalayınca.
Hayır. Bebek kaçmayacak. İşte şimdi onu yakalamaya çalış.
Nasıl ya?
Onun peşinden git sürekli. O biraz dolandıracak seni.
Zaten izlerinden anlayabiliriz arkadaşlar, mavi izleri.
Burada mı yakalıyoruz?
Yok kanka. O bayağı bir kaçacak. Bayağı bir kaçacak bu. Nereye gidiyorsun? Bak burada işte.
Çünkü odada yok. Aa bak.
Evet, şimdi burada yakalayacağız.
Delirdi.
Alacağız bezi.
Bir bez.
Burada bez canlandı arkadaşlar.
Şey, şey arkadaşlar bu evde normal olan bir şey yok galiba, tek biziz.
<laughs> Bez bile yani kaçıyor yerinden.
Bezin gözleri mi olur?
Bebek çok şaşkın be.
Nasıl bez kaçtı ya falan diyor.
Bebek kokudan öldü. Aa arkadaşlar gözünü gördünüz mü siz?
Ne?
Gözü böyle çok şeydi. Aa. Arkadaşlar <coughs> bebeği yatağa götür diyormuş. Bebeği uyut, bebeği yatağa götür işte aynı şey. Ee, evet. Ot uyudu. Masal kitabını bul ve otur diyor. Masal kitabı tavşan. Ona göre tavşan yapacağız değil mi?
Yine e, bu sefer okuyalım. Belki arkadaşlarımız dinlemek istiyordur.
Kanka peluş oyuncak ver demiyor.
Okumayalım.
Okuyalım ya.
Ver, ver diyor işte. Otu atmaz mı?
Yok ya, gerek yok.
Biraz ben, ben okuyabilirim.
Arkadaşlar bizimle yavaş yavaş geç okuma. Ay.
Siz duraklatarak okursunuz.
Biraz okuyalım. Biraz ya.
Aa, canavar çıktı.
Evet işte böyle atıyor. Sonra şimdi delirecek kanka. Bir şeyler vereceksin.
Ağlıyor.
Pel
Velet.
Okumaya devam et.
Gıcık velet bu da.
Bunu da bir daha atacak galiba.
Evet, gülüyor. Biraz atacak herhalde.
Gülüyor bize. Eşek gibi sırıtıyor. <clears throat> Ay bu çok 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 korkunçmuş fotoğraftaki.
Bir şey dedi, duydun mu?
Tavşana bak. Hayır.
He yok.
Biz okuyoruz ya. Arkadaşlar oyunda bilgilendirme yapıyorum.
Hikaye okumak.
Oyunda kendi kendine okuyor ama biz e, sesi kıstık maalesef. Çık ve kapıyı kapat diyor. Koyuyor bize. Evet, şimdi kanepede rahatlayacağız.
Şimdi biz yine kanepede uyuyacağız. Galiba üçüncü geceye geçeceğiz daha sonra.
Benim uçağım nerede ya?
Kanka bir
Uçağım.
Burada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
buzdolabına bak, baksana bir ama.
Şurada bir basketbol potası, potası var.
Hı. Kanka ben dur bir dakika.
Görmüş müsünüz bilmiyorum ama. Oradan bebeği geçirebiliyoruz.
Şey kanka e, Arkadaşlar ben yani daha önceden bu oyunu oynadığımda bezi, bezi yakalayamamıştım. Buzdolabının içine gir- girmişti ve bir labirent çıkmıştı.
O farklı bölümde değil miydi?
Bilmiyorum, olabilir. Ama ben
Şey e,
Biz uyuyoruz arkadaşlar.
ben öyle hatırlıyorum.
Siz anlatın.
e, arkadaşlar burada e, zil çaldı.
Ay.
Ebeveynler geldi galiba.
Yok, kargo gelmiş bize. E, şu ünlü tostumuzdan aldık. Evet. E, kutuyu topluyoruz.
Evet şimdi
Arkadaşlar küçük bir arızadan e, dolayı devam ediyoruz. Şimdi kutuyu topladık en son. E, bu nasıl açılıyor?
Kutuyu mu topladık?
Ha.
Kanka onu açmayacaksın galiba. Orada masaya koyacak. Masaya, masasına koy diyor.
Yemek masası.
Yemek masası.
<laughs> Yemek masası. Açılmıyor şey. N- ne oldu kız? Neyse. E, evet neyse şey yapalım. Devam edelim biz. Şu an farkındaysanız sürekli yemekler yemekler diyorum.
biz devam edelim.
Sürekli televizyon şey değişiyor. Az önce tostu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bu değişik bir şeye benziyor.
Uzaylı. <laughs>
Evet, devam ediyoruz. Sus Liracığım. İnşallah reklam çıkmaz ha.
Evet. Şimdi üçüncü geceye geçeceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Yine re yine reklam için özür dileriz.
Ay, bu uygulamalar hepsi sahte bu arada, inanmayın.
Evet bu arada
Şu şey de olmuyor, ses de olmuyor.
Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Mesela ben küçüklüğümden bir fotoğrafımı koymuştum. Bu şimdiki yaşlarıma getirdiğimde hiç de benzemiyordu bana.
Evet. Evet, üçüncü gecemizde diyor ki bakıcı, iyi geceler tatlı rüyalar.
Yalan.
Çok iyi bir şeyimiz biz. Çocuk diyor ki
çocuk son rüyalarımı göstereceğim.
çok kabasın çocuk.
Son rüyalarımı göstereceğim.
Çocuk adam.
Yani arkadaşlar galiba şey açıyorduk.
Çocuk adam.
Burada rüyalarını yaşıyordu.
Galiba bu bölümdeydi.
Evet olabilir.
Oh.
İşte bebek çıldırdı.
Aa.
Bebeği sakinleştir.
Evet.
Sakinleştiremeyeceksin kanka.
Niye ışıklar öyle söndü?
Kanka hani şeytan bebek ya.
İşte çıldırdı bebek. Şeytan evet.
Şeytan patlama yaptı bebek. Kanka bir, bir yere atsana onu.
Çıkmıyor. Alınmıyor ki bebek.
Neyse boş ver, tamam o zaman.
Daha sonra bir basketbol potasından geçir.
Aşağı.
Çok hoşuma gidiyor ya.
Yiyecek bir şeyler bul. Peynirli bir tosta ne dersin?
Evet.
Tamam, burası kolay.
Üçüncü geceye geçtik bu arada arkadaşlar.
Şimdi evet işte bu bölümde bir şeyler oluyordu.
Üçüncü perde yani. E, tabak. Tamam.
Kanka,
Peynir tost diyor. Biz e, bir şeyler ekleyelim mi?
yok ya, peynir
Arkadaşlar bugün <laughs> bir şey e, evet.
yemek tarifi <laughs> kanalı.
Allah.
Aa, tost uçtu.
Kanka pe- hayır şöyle yapacaksın kanka.
Ne?
Ekmeği ilk önce şeye koyacaksın makineye.
Bir dakika, peynirimiz.
Kanka makineyi açmak ister misin ilk önce? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar oynamadığı için bilmiyor.
Oraya koyacaksın. Şimdi peyniri. Şimdi bir tane daha ekmek.
Ee, dur be, şey alalım
Nereye gidiyor?
Domates koy bir de salam koy.
yani, sade olmasın değil mi?
Ama peynirli bir tost diyor.
Bir şey olmaz.
Olsun. Domates bir de salam koy salam.
E, bu hayır, bu soğan bu.
Soğan. Kanka şeye verelim.
Salam şurada ya.
Salam almayalım, salam kötü.
Bebeğe verelim onları yapıp.
Tabii tabii, ne salam alalım. Çok istedi benim hanım.
Evet, ek.
Biz sandviç yaptık arkadaşlar. Biz tost değil yani.
Tost olacak şimdi.
Tostu bir kere. Tost bak çok güzel oldu bence. Yemek tarifi arkadaşlar deneyiniz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi birazdan bir şey.
Yanmazsa bak patladı işte, ben dedim.
Evet işte ben de bunu diyorum.
<gasps>
İşte şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet şimdi.
Feed me, besle beni.
Besle beni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi kanka dışarı çıkmayacaksın.
Bebe, bebe, bebeği besle seni canavar.
Nereye gidiyorsun? Hayır, yemek götür bebeğe. Kanka eli boş nereye gidiyorsun? Kilitli tabii.
Arkadaşlar ben korkuyorum.
Aa, arkadaşlar.
Ben korkuyorum.
Arkadaşlar.
Tost gitti ki.
Kanka buzdolabını açsana.
Gel, evet labirent burada evet.
Bunu diyordum işte.
Şimdi gideceğiz labirentte bebeğin.
Bak şimdi bunu al.
Şimdi
Bebek burada.
<gasps> Aa.
Kapattı. Şimdi labirent başlıyor.
Evet, evet.
buz gibi.
Kanka nereye gidiyorsun?
Heh.
Tam tersine.
E, arkadaşlar oyunu bilmediği için hep tersi gidiyor.
Evet, e, arkadaşlar kaldık. Videomuz da bitti. <laughs>
Yok.
Dur bir dakika.
Şaka bu arada.
Şimdi bana bir verebilir misin?
Tamam. Almir'e veriyoruz.
Şimdi buradan gidiyoruz. Gidiyorduk sanırım.
<laughs> Çıkmazsa kanka.
Buraya bayağı geçtiği için biz de unuttuk yani.
Çok her, her yer birbirine benziyor bu arada. Çok kötü.
Harbiden. Oğlum burada niye Eliz var?
Tabii tabii. Bebek gelmiş buraya basmış.
Sağ, evet, sağ gibi duruyor ama.
Kayboldum oğlum ya. Heh.
Aa, biberon. Baby Ron.
Baby.
Baby Ron.
Labirente girdiğimiz için korkmuyorum.
Burada mı yol var?
Çok değişik bir
Şurada bir şey yazıyor bir dakika. Baby'si he.
Ne?
Bakıcı aranıyor gibi bir şey. Buradan değil. Şöyle. Bu şekilde.
Almira'nın çabaları.
<laughs> Şu an telefon burada
Evet. Şimdi asansörün oradan ben tekrar şey yapmak istiyorum. Yani asansörden böyle çıkmıştık. O zaman ev burası.
Ay, saksıyla almışlar hırsızlar. Alabilirim artık Almira'cığım.
Hmm. E, tipe bak.
Evet bebek burada.
<gasps> Arkadaşlara bakın.
Mutlu olma sen. Bak zortlattı.
Bir yere at şunu ya.
Evet, yine aldık. Yine zorladı. <laughs>
Of, arkadaşlar yine kaka yap.
Ben bunu istemiyorum ya.
Ne?
İf, iflas ediyorum.
Flaz mı? Öyle bir öyle bir kelime mi?
İflas.
Var.
İflak, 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 iflak mı, iflas mı?
İflas evet iflas da yani ben burayı terk ediyorum gibi bir şey.
Alt değiştirme masasına götür diyor sadece. Altını değiştir.
Şimdi bezi aldığımız gibi kaçacak.
Hayır.
Öyleydi. Bir, bir, bir şeyde bezi aldığımızda ka bez bak ha.
İlk baştaydı o kanka.
Ha doğru ya.
O, o, o neydi lan? Küçük çocuklar izlemesin bu videoyu.
Öldük.
Arkadaş.
O ne oğlum?
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Güzel, bu korku filmi ben.
Bak oğlum ya. Bence bu oyun değil, korku filmi direkt.
Ee, arkadaşlar
Allah.
Oğlum
arkadaşlar e, yaşı küçük olan arkadaşlarımız videoyu izlemesin. Ben yani buraya kadar geldiyse
bunu bu bu e, bu uyarıyı kesinlikle başlığa da koyacağız.
evet. Yaşı küçük olan arkadaşlar izlemesin diye.
Şey.
Çünkü arkadaşlar biraz
Ha, bence hassas olan izlemesin.
e, korkunç bir video biraz çünkü yani.
Psikoloji bozabilir cidden.
Evet. Bizim psikolojimiz
Oğlum bu kadar oyuncağı nereden buldun?
Bismillah. Şımarık bir çocuk diyor neyse ki.
Şımarık. <laughs>
Şımarık ailesi şımarık büyütmüş.
Acil durum camı bu.
Bu ne oğlum?
Bebek için. Tıkla şunun ağzına. O velet uçtu.
Oh. Of öyle bir içimin yağları eridi ki öyle duvara savruldu ya.
Ay her yer şey, şey oldu.
Ölmüştür inşallah.
Beberon oldu.
Beberon.
<laughs> Beberon oldu. Bu çok.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ya niye açtın gözlerini ya?
<laughs> Atıyor bir de ablam da kaçıyor.
Ay.
Kanka niye kaçıyorsun? Aa şimdi o bize okuyor. Niye ama?
E, uyuyalım arkadaşlar, biz kızdırmayalım bence.
Hayal... Şimdi şeytan üçgeni oluşacak galiba.
Uçtu bebek. Tabii tabii tabii.
Kanka bir baksana şuraya. Vursana bir tane. Lütfen.
Tren yolu mu?
Kanka lütfen vur, içimin yağları erisin. Sen nereye? Bir şey koyduk he. Peluşko.
Koyun. Koy işte.
Koyun.
Koyun, koyun, koyun. Niye böyle etrafımda şeyler var ya? Böyle soluncan mı?
Masal kitabını bul ve otur diyor.
O bizi yer ki.
Prenses oyun.
Bence yapmayalım. Evet arkadaşlar, yine geçiyoruz.
Siz isterseniz durdurarak okursunuz.
Allah. Allah yedi vallahi koyunu.
Yine fırlattı tabii ki de. Cin. Aha tahtına oturmuş. Aha bizi önünde diz çöktürüyor oğlum.
Evet.
Nasıl bir hayat ya?
Şeytan üçgene giriyoruz arkadaşlar. Hadi hayırlı. İyi geceler diyor.
Niye iyi geceler yazıyor?
Ee, <laughs> kelime hatası. Evet. İki, galiba ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme yapalım.
Evet. E, arkadaşlar ikinci bölüme geçtik galiba. Muhtemelen ikinci bölüm değil mi? Evet, ikinci perde.
Evet, ikinci perde
İkinci perde.
Arkadaşlar bu diğer videomuzda bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
kırmızı.
Hoşçakalın.
Diyoruz.
Hoşçakalın, sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
E, bu arada arkadaşlar bu arada e, istediğiniz bir videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Abone olmayı. Evet.
E, yani evet, virüslü olmamak şartıyla, çünkü telefonu virüs kapmayı istemeyiz.
Tabii ki de virüslü olmamak şartıyla.
İstemeyiz.
İstemeyiz.
O zaman arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız.
Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.